Arkadaşımız şu anda hazır. Orada da kutlamalar başlamış. Bir oradaki atmosferi alalım. Mustafa Ayar şu anda Esenler'de. Mustafa.
Yasin Erçağlayan, burada coşku büyük. Tabii ki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı köşke uğurladı İstanbullular. Hem İstanbul için Recep Tayyip Erdoğan'ın önemi büyük, hem de Recep Tayyip Erdoğan için İstanbul'un önemi büyük. Burada coşku bir başka yaşanıyor bu yüzden. Esenlerliler burada Dörtyol Meydanı'nda toplandılar ve şu anda da havai fişeklerle birlikte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın köşke çıkışını kutluyorlar. Oldukça coşkulu bir kalabalık var tabii burada. Bir yandan da havai fişek gösterileri var. Gördüğünüz gibi havai fişekler gökyüzünü aydınlatıyor. Esenlerliler de bu gösteriyi izliyorlar. Hem bir yandan tabii ki söylediğimiz gibi özellikle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın köşke çıkışını kutluyorlar. Dörtyol Meydanı'nda yapılıyor bu tören, bir kez daha belirtelim. Tabii Esenler Recep Tayyip Erdoğan'a köşk yolunda Cumhurbaşkanlığı seçiminde %67'lik bir oy oranıyla destek vermişti. Her dönemde tabii ki Recep Tayyip Erdoğan'a Esenler ilçesinin desteği büyüktü. İşte bu açıdan da tabii buradaki kutlamanın boyutu da oldukça büyük. Az önce Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu bir konuşma yaptı. Yine AK Parti Esenler İlçe Başkanı Umut Özkan da burada. Onlar da tabii ki özellikle ve halkın seçtiği Cumhur'un reisinin köşke çıkmasından dolayı duydukları memnuniyeti, sevinci dile getirdiler. Normalde Türkiye genelinde bugün özellikle tabii ki Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olup Cumhurbaşkanı olarak köşke çıkmasının coşkusu yaşanıyor. O noktalardan bir tanesi de Esenler. Tabii İstanbul'un pek çok farklı noktasında söylediğimiz gibi kutlamalar var. Çünkü İstanbullular için Recep Tayyip Erdoğan'ın tabii ki İstanbul'a yaptıkları unutulmaz. Bu açıdan da özellikle bu kapsamda da İstanbulluların sevinci görülmeye değer. Hemen şunu belirtelim, 7'den 70'e herkes burada. Sadece erkekler değil, kadınlar ve çocuklar da var. Onlar da yine burada bu tarihi ana, tarihi kutlamaya bir yandan şahitlik ediyorlar. 101 pare havai fişek atışı yapılacak akşam dedik. Özellikle hazırlıklar tabii ki gün boyunca devam etti. Bugün Ankara'da Çankaya Köşkü'nde tören vardı. Gözler, kulaklar oradaydı, Ankara'daydı. Özellikle hem mecliste Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yemin törenini hem de daha sonra köşkteki töreni İstanbullular yakından takip ettiler ve bu törenin ardından da akşam saatlerinde burada Dörtyol Meydanı'nda buluştular ve burada hem çalan müziklerle, marşlarla birlikte coşuyorlar hem de havai fişek gösterisiyle birlikte bu sevinci paylaşıyorlar. Herkesin cep telefonları ellerinde tabii ki bu anı ölümsüzleştirmek için, bu geceyi Ölümsüzleştirmek için, bu geceyi hatırlamak için burada toplandılar. Tabii burada atılan özellikle sloganlar, tezahüratlar da size kadar geliyordur. Recep Tayyip Erdoğan tezahüratları yapılıyor. Şu an itibariyle Esenyurt Dörtyol Meydanı'nda söylediğimiz gibi İstanbul'da pek çok ilçede tabii ki coşku büyük. Köşke uğurladılar Recep Tayyip Erdoğan'ı İstanbullular. Cumhurbaşkanı olarak bundan sonra köşkte olacak Recep Tayyip Erdoğan. İşte onun coşkusu Esenler'deydi. Havai fişek gösterisiyle birlikte 101 pare havai fişek atışıyla birlikte bir kez daha bunu kutlamış oldular. Biz de buradaki coşkuyu sizinle paylaşmaya çalıştık Yasin Erçağlayan.
Teşekkür ediyoruz Mustafa Ayar. Esenler'deki atmosferi bizlerle paylaştı. Şimdi kısa bir ara diyelim. Daha sonra stüdyodaki konuklarımızla durumu değerlendirmeyi sürdüreceğiz.